Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemek tarifi vermedim. Farklı bir video ile selamlamak istedim. Önümüz bayram. Böyle bir video çekeyim dedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz videomu ve izlersiniz sonuna kadar. Öncelikle beni bir senedir yalnız bırakmayan ve her zaman yanımda olan bütün arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. O arkadaşlarım kendilerini çok iyi biliyorlar. Ben bu yola çıktığımdan beri her zaman yanımdalardı. Her zaman her türlü desteklerini verdiler. Tek tek isim saymak istemedim ama onlara bu video, bayram videosu aracılığıyla da gerçekten gönülden bütün teşekkürlerimi sunmak istedim. Umarım beni hepsi de gelir, bu videomu izler ve teşekkürlerimi alırlar. Bu video ile herkesin bayramını canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Dünya olarak biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Umarım bu mübarek bayram vesilesiyle her şeyi arkamızda bırakırız. Güzel, huzurlu ve sağlıklı günlerimiz olur. Evet sevgili arkadaşlar, sizleri fazla sıkmadan ben konuşmamı burada sonlandırmak istiyorum. Sizleri evimin küçük bahçesinin görüntüleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir şeyler ektim, güzel kendi çapımda uğraşıyorum, yetiştiriyorum. Almanya'nın hava şartları ile çok fazla bir şeyler olmasa da ama umarım sıkılmadan severek siz de bahçemin görüntüsünü izlersiniz. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.